Yarım çay bardağı sıvı yağını tavaya alıyorum. 1 kilo kadar tavuk kuşbaşını güzelce yıkadım. Yıkamadan kullanamıyorum. Uzmanlar ne kadar uyarsa da yıkamayın diye ben yıkamadan kullanamıyorum. Tavaya kuşbaşıları alıyorum. Şöyle bir yayıyorum. Orta ateşte küçük gözde şu anda tavukları pişmeye bırakıyorum. Üzerine tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuzunu ekliyorum. Tavuklara hiç su eklemeyeceğim. Kendi suyunda pişecekler. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Suyunu verdiler. Hiç su kullanmadığımız halde gördüğünüz gibi suyunu saldı. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmayacağım ki dağılmasın. Şimdi suyunu çekmesini bekliyorum. Biraz suyunu çeksin ve iyice pişsinler. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Pişip